Bana yardım et. Tamam edeyim de ne yapacağız? Savaşı oradan çıkaralım. Ne oluyor Haluk? Bunlar savaşı kaçıracaklar. Arabada böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım. Sen adamın sağlığından ne dersin? Ali de yanlarında. Hadi hadi çabuk çabuk. Sen hastaneyi mi yaptın? Ya hadi hadi acelemiz var hadi kalk. Yangın falan yok yanlış yerler. savaşmış arkadaş ya? Sen yoksa gönlünü mü kaptırdın bu manya? Allah ben bugün ölmezsem bir daha hiç ölmem. Baksana öyle kalbi nasıl atıyor? Çok sevdi. Senin oğlunla benim kızlarım sığıntı savaşı klinikten kaçırdı.